Yani ben o yüzden diyorum hani bu süreçte benim bayram gibi burada ayrıca çekelim arkadaşlar. Ankara Kızılay'da sayılı günler kala. Haber ajansı ya öyle gerekti aslında. Ben hani e, dedim bir gideyim bakayım. Daha önce de yaptık tabii. Evet arkadaşlar. Çekiyoruz artık. Özellikle yabancılar yoğunlukta, e, özellikle İranlılar, Kızlar, Afganlar çok yoğunlukta arkadaşlar. Şu anda buradayız. Çekelim size. Tabii e, haber ajansları da yukarıda. Şevket Bey, Çavay. İnşallah baş iyisin. How are you? Yayındayım, yayında.
Abdullah Bey, yeni yılını kutluyoruz.
Sağ ol, sağ, sağ ol. Bu kırmacıcı beşe. Sağ ol. İşte bu Kürdici beşe, bu Kürdi. Bu Kürdici beşe. He.
Abdullah, Malbata,
Spas, spas. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet arkadaşlar. Bir efendim e, gazeteci arkadaşımız da tabii e, şey haber için buradaydı. Yine çektik. Ankara Kızılay'dayız arkadaşlar.